Galatasaray hazırlık maçlarına devam ediyor. Bu kez de Bakırköyspor'la karşılaşıyorlar. İşte dakika sekiz, Yusuf uzaktan vuruyor ve şimdi Galatasaray bir sıfır önde. Bir Bakırköyspor atağı. Metin topla buluşuyor ve Stauche'yi avlıyor. bir bir. Karşılaşmanın ikinci yarısındayız. Galatasaray'ın atakları dakika kırk sekiz Osman vuruyor ve durumu iki bir yapıyor. Galatasaray hakim sürdürüyor karşılaşmayı. Uzaktan Yusuf sanki bir orta ama top filelerle kucaklaşıyor. Şimdi üç bir. Dakika elli altı. Benhur'un kafa vuruşu ve top filelerde. Galatasaray dört bir önde karşılaşmada elli altıncı dakika. yetmiş yedinci dakikada işte görüyorsunuz Yusuf vuruyor, kalecinin elinden top filelere gidiyor. Evet, hemen arkasından dakika seksen iki Kubilay penaltıdan bir gol daha kazandırıyor Galatasaray'a. Şimdi durum altı bir. Artık karşılaşmada son dakikalar seksen altı, Kubilay'ın çok güzel pası ve Osman yakından topu filelere gönderiyor.